Kasım seçimlerinin ardından iktidara gelmeleri halinde dış borçları ödemeyeceklerini söyledi. Ülkedeki NATO askeri üslerini kapatacaklarını ve Türkiye'yi Irak'ta olası bir savaşa sokmayacaklarını ifade eden Güler, buraya savaşın pazarlığı olmaz demeye geldik dedi. Polisin yoğun güvenlik önlemleri aldığı mitingde Grup Kızılırmak bir konser verirken Kürtçe şarkı da söylendi.
2 yıllık tarihinde ilk yasal mitingini bugün Ankara'da gerçekleştirdi. Böylelikle Türkiye tarihinde ilk kez Türkiye Komünist Partisi adıyla bir yasal miting düzenlenmiş oldu. Ama bu mitingi yapabilmek TKP için hiç de kolay olmadı. Geçtiğimiz hafta Ankara Valiliği mitingde sesli anons yapılmasını yasaklamıştı. Ancak Ankara 8. İdare Mahkemesi TKP'nin mitingde sesli yayın yapabileceğine karar verdi.
Dağ gibi insanlar ayrıldı.
Türkiye'nin dört bir yanından yüzlerce kişinin katıldığı miting geniş güvenlik önlemleri altında yapıldı. TKP lideri Aydemir Güler mitingde yaptığı konuşmada iktidara gelirsek dış borçları ödemeyeceğiz dedi.
Biz dış borçları ödemeyeceğimizi ilan etmeye geldik.
Grup Kızılırmak şarkılarıyla mitinge renk kattı.
Bugün çok açık olarak savaşlarla, afişlerle seçim çağının
Neden Komünist Parti'yi tercih ettiniz?
Hakkımı savunduğu için.
sokaklarında, İstanbul'un sokaklarında, Türkiye'nin tüm
Ne iş yapıyorsunuz peki?
İşçiyim ben.
şehirlerinin sokaklarında.
Evet.
Bazı siyasi partiler mitinglerine daha fazla katılım için miting öncesi popüler sanatçılara konserler verdiriyor. Bu geleneğe Komünist Partililer de uydu. Ancak tek farkla konser için sahnede olan sanatçılar popüler değil, sol görüşün yakından bildiği Grup Kızılırmak'tı. Onları radikal çıkışları ve Amerika karşıtı görüşleriyle biliyoruz. Ancak 82 yıllık özlemi sona erdirmenin keyfini yaşayan TKP'liler, başkent mitinginde radikal çıkışlarının yerine geride bıraktıkları renkli görüntülerle hatırlanacak.
Yasağa gerekçe göstererek sessiz ve anonssuz yapılması kaydıyla izin verdi. Bu karar karşısında parti yönetimi dava açtı. Mahkemeden miting izni alan Komünist Partililer heyecanlıydı. Abdi İpekçi Parkı'na düzenli gruplar halinde ve sloganlar eşliğinde girdiler. Meydanda polisin geniş güvenlik önlemleri vardı. Miting alanına girenler teker teker arandı.
İlk yasal mitingde konuşmacılar kadar meydandakiler de heyecanlıydı. Türbanlı bir bayan herkesin ilgi odağı olurken miting eski tüfeklerle yeni nesli de bir araya getirdi.
Mitingin yapılacağı alana bakan çatılarda özel harekat timleri kuş uçurtmadı. Mitinge katılanlar güvenlik kontrolünden geçirildi. Kontrol noktasından geçenler yine polis kordonunda alana ulaştı. Coşkulu geçen miting renkli görüntülere sahne oldu. Her kesimden insanın yer aldığı mitingde parti yöneticilerinin ardından Genel Sekreter Kemal Okuyan kürsüye çıktı.
İşsizlik bu düzende. Hiç kimse işsizliğin iyi bir şey olduğunu söylemiyor. Açlık bu düzende. Hiç kimse açlığın iyi bir şey olduğunu söylemiyor. Yoksulluk bu düzende. Savaş tehlikesi bu düzende. Sömürü bu düzende. Yolsuzluk bu düzende. Ahlaksızlık bu düzende. Herkes bu düzenden şikayetçi.
Miting daha sonra Grup Kızılırmak'ın Kürtçe ve Türkçe şarkılardan oluşan konseriyle son buldu.
Tek tek aranarak parka alınan Türkiye Komünist Partililerin mitingi de diğerlerinden farklı oldu. Partililer önce yaşamını yitiren arkadaşları için yumruklar havada saygı duruşunda bulundular. Ankara Valiliği seçimler öncesinde bazı partilerin cadde ve sokaklarda anons yapmasını yasakladı. Bu partilerden birisi de TKP oldu. Ankara Valiliği Türkiye Komünist Partisi'ne miting izni verdi ancak bir de şart öne sürdü. Bu da tüm Türkiye'de tüp satıcılarına uygulanan anons yasağıydı. Ancak partililer bunu dikkate almadılar. Partinin avukatları bu yasağı önlemeyi başardı. Ancak valiliğe tepkiler dinmedi.
Dayandığı kanun maddesi daha ziyade tüp satıcılarını, işte düğün anonsçularını ilgilendiriyormuş. Herhalde Türkiye'de olup bitenlere dair bir bilgi eksiği var Ankara Valilik makamının.
TKP Genel Başkanı Aydemir Güler de her lider gibi iktidara geldiklerinde yapacaklarına dair vaatlerde bulundu. Bu vaatlerse diğerlerine hiç benzemiyordu.
Biz dış borçları ödemeyeceğimizi ilan etmeye geldik. Biz de IMF ile masaya oturacağız. Ama bir kez oturacağız ve hadi güle güle diyeceğiz. Bu ülkede işiniz bitti.
Güler, olası Irak operasyonunu da değerlendirdi.
Türkiye'yi tarihinin en gayrimeşru savaşına sokmanıza izin vermeyeceğiz demeye geldik. Üsleri tümden kapatacağımızı ilan etmeye geldik.
TKP'nin seçim şarkılarıyla sürdü.
Genel Başkan Aydemir Güler'in konuşmasının ardından
Paranın saltanatı varsa halkın TKP'si var demeye geldiniz.
partililer Grup Kızılırmak'ın aralarında Kürtçe parçaların da bulunduğu şarkılarla coştu.